Anadolu Gençlik Derneği Kütahya Şubesi, Mısır'da beş yüz yirmi dokuz kişinin idam kararına düzenlediği eylemle tepki gösterdi. Eyleme Saadet Partisi İl Başkanı Ali İhsan Oturak, Büyük Birlik Partisi İl Başkan Yardımcısı Suat Okdelen, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkan Yardımcısı Cengiz Uysal, sivil toplum kuruluşlarının başkanları katıldılar. Sevgiyolu Karagöz Camii önünde yapılan eylemde Anadolu Gençlik Derneği Bölge Sorumlusu Sadullah Kabakçı yaptığı açıklamada, Mısır'da halkın hür iradesiyle seçilen ilk Cumhurbaşkanı olan Doktor Muhammed Mursi, geçtiğimiz yıl Siyonist ve A B D destekli işbirlikçi Sisi ve yönetimindeki darbeci zihniyet tarafından görevinden uzaklaştırılmıştır. Darbeye karşı protesto olaylarında birçok meydanda sekiz binden fazla Müslüman kardeşimiz acımasızca katledilmiş ve birçok kişi de tutuklanmıştır. Son olarak da meşru yönetimi savunan ve bu hakkını ifade hürriyeti kapsamında sivil gösterilerle ortaya koyan beş yüz yirmi dokuz ihvan üyesi hakkında idam kararı alınmıştır. Görev yapan yargının bağımsız, güvenilir ve adaletli olmadığı da aşikardır. Kaldı ki toplam yirmi dakika süren, gazetecilerin ve savunma avukatlarının bulunmadığı bir duruşmada dakikada yirmi altı idam kararının verilmesi de kararların siyasi olduğunun göstergesidir dedi.
Bugün Karagöz Camii yanında, sevgi yolunda adalet isteyen insanlığın vicdanı kıyama duruyor. Bugün burada mazluma cesaret, zalime korku olmak için birlikteyiz. Bugün burada Rabia şehitlerinin yüzündeki buse olmak için birlikteyiz. Bugün burada mağdur, ezilen Mısır halkının duacısı olmak için birlikteyiz. Bugün burada gecenin karanlığını delen ümmetin sesi olmak için birlikteyiz. Bugün burada İslam birliğinin, ümmet bilincinin kıvılcımı olmak için birlikteyiz. Bugün burada tağutları, putları, firavunları devirenlerden olmak için birlikteyiz. Bugün burada zalimin zulmüne karşı saf tutanlardan olmak için birlikteyiz. Bugün burada beş yüz yirmi dokuz kere haksız idam kararına hayır diyenlerden olmak için birlikteyiz. Bugün burada Allahu Ekber deyip çaresizliğin dar ağaçlarını yıkanlardan olmak için birlikteyiz. Bizler inanıyoruz ki ümmetin kurtuluşu ümmetin birliğindedir, İslam birliğindedir. Biz inanıyoruz ki zulüm ebedi olamaz, kötülük mutlaka hüsrana uğrayacaktır ve zafer yakındır. Zafer mutlaka inananların olacaktır.